Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere horoz olmayan kümesteki yumurtalardan yavru çıkar mı? Çıkarsa hangi şartlarda çıkar? Bunlardan bahsedeceğim sevgili dostlarım. Öncelikle kümesinizde hiç horoz olmamışsa ve sadece tavuk bakıyorsanız, tavuklarınız kümeste bulunuyor ve aylarca hiç aralarına horoz karışmamışsa bu yumurtalardan, bu tavukların yapacağı yumurtalardan kesinlikle civciv çıkmaz sevgili dostlarım. Ama bazı durumlarda civciv çıkabiliyor. Bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir: kümesimde horoz yok ama tavukların yumurtalarından civciv aldım diyebilirler. Bu da şu şartlarda meydana geliyor. Eğer kümesinizde horoz varsa ve bu horozu bugün kesmişseniz ya da kümesten çıkarmışsanız, kümesinizdeki horoz kümesten çıktıktan sonraki 45 gün içerisinde yapılan yumurtalardan civciv çıkabiliyor sevgili dostlarım. Tavuklar horozla eşleştiğinden dolayı kendi bünyelerinde bu dölü 45 gün kadar, maksimum 45 gün kadar saklayabiliyorlar ve bu 45 gün içerisinde, süre içerisinde yapılan yumurtalardan civciv almanız mümkün oluyor. Peki kümesinizde hiç horoz yok ve sadece tavuk bakıyorsunuz ve bu tavuklardan yavru almak istiyorsunuz. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavuklarınıza 6 tavuk bir horoz olacak şekilde, mesela 6 tane tavuğunuz varsa bir tane horoz, 12 tane tavuğunuz varsa 2 tane horoz aralarına karıştırarak bir hafta boyunca bu horozları kümesinizde misafir edin ve bir hafta boyunca horozları attıktan sonra bir hafta boyunca yapılan yumurtaları tüketin ve bir haftadan sonra horozlarınızın kümeste bulunduğu süre haricinde bir hafta sonrasında da yumurtaları 45 gün süre boyunca biriktirmeye başlayın arkadaşlar. Horozların bir hafta kümeste kalmaları yeterli olacaktır. Bu bir hafta, yani horozu kümese dahil ettiniz ve bir hafta boyunca horozları kümesinizde misafir ettiniz ve bu süre içerisinde yapılan yumurtaları <clears throat> tüketin. Bir hafta sonra horozları emanet almış olduğunuz yere geri verdikten sonra 45 gün boyunca yapılan yumurtaları biriktirerek kuluçka edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kuluçka ettiğiniz yumurtalardan yavru almanız mümkün olacaktır. Umarım video yararlı olmuştur, fikir vermiştir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Ben bu kümeste ne zaman konuşmaya çalışsam burada karışıklık oluyor arkadaşlar. Beni kümeste istemiyorlar ve gidiyorum ya. Vallahi billahi başım şişti. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.